Eve hırsız girdiğinde. O ne lan? Hırsız mı? Sus sus. Şşş. Sen nasıl uyandın lan? Oğlum sen nasıl hırsızsın lan? Ben hayatımda böyle yakışıklı, edepli, ahlaklı, eli yüzü düzgün olan birini görmedim senin gibi ya. Anlıyorum ben seni, anlıyorum. Ekonomi yüzünden böyle şeyler yapmaya başladın. <laughs> Duygulandım bir saniye. <laughs> Nasıl bildin? Bak güzel kardeşim, şimdi ben bütün paralarımı sana vereceğim ama bir daha hırsızlık yapmayacaksın, tamam mı? Gerçekten mi? Tamam, paralar nerede? Bak şimdi oradaki ikinci çekmecenin altında bir tane sütyen var. Eski sevgilimin. <laughs> Neyse onu aldatmıştım. İşte onu açıyorsun, içinde böyle e, yaklaşık yirmi bin T L var. Onları al. Eyvallah kardeşim, adamsın. Bekle. Ne oldu? Ya ben bir tane rüya görmüştüm az önce. Sana anlatmak istiyorum şimdi. Tamam anlat bakalım ama hızlı anlat. Bak şimdi rüyamda bir tane köpek gördüm, tamam mı? Peşimden koşuyordu, beni yiyecekti beni. Ondan sonra ben koşuyordum, o da peşimden koşuyordu. Ben koşarken böyle şey böyle diyordum. İmdat! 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 Baba! İmdat! Ne oldu oğlum, neden bağırıyorsun? Baba hemen yakala, eve hırsız girdi ha şu.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.